Peki ben tabii ki Ercan abiye girmeden bu programı kapatır mıyım? Nasıl bir aşk? Nasıl bir başlangıç? Nasıl güzel devam ediyor?
Bunu bir sonraki programda konuşalım.
Bir program boyunca Ercan Kesal konuşan.
Ya devam ediyor çünkü yani dünyadaki en başarılı insanlar, hani pek çok cümle kurulabilir ama böyle yol arkadaşını iyi seçen insanlar galiba. Bilmiyorum ki.
Nasıl seçiyorsunuz arkadaşım ya?
Ya bu çok, yani genelleme de yapmak istemiyorum ama hani
Nasıl beceriyorsunuz yani? Ne oldu? İlk gördün ve hissettin mi?
evet, evet.
İlk gördüğün an. Gerçekten mi?
Görmeden hissetmiştim.
Efendim?
İşte o yüzden başka bir programda konuşalım bunları.
Bu arada en sakındığım konu duan da bedduan da tutuyormuş. Bir üstüme güzel okur musun? Ben de görünce hissedeyim bir şeyi artık.
Nereden duydun bunu? Doğru.
Yani bilmiyorum, nam salmış bir özelliğiniz.
Aa,
Duası da bedduası da tutuyor, biraz ürkütücü bir cümle.
bunu bir yerde söylemiştim tabii. Yani evet, çok kalbimle yaşıyorum. Yani kalbi bir yerden değerlendiriyorum her şeyi. Çok iyi niyetli, çok bütün şeylerimi, çakralarımı açarak değerlendiriyorum. O yüzden de çok seçiciyim ve sevdiğime karşı da çok şeyimdir. Yani çok, nasıl söyleyeyim, çok emekçiyim, çok fedakarım, çok severim.
Ne güzel.
Yani tabii tabii.
Kıymet görüyorsa çok güzel.
Görmez mi?
Görür görmez hissetmek.
Karşılıklı.
Görmeden hissetmek ne demek? Bunu söyle çatlarım. Program bitti çünkü ama buna takıldım.
Şöyle görmeden hissetmek, onun çok yakın bir arkadaşıyla, Ercan'dan önce ben onun çok yakın müzisyen bir arkadaşıyla bir oyun çalışıyordum. Aynı evde yaşıyorlardı ve bana her gün o oyunun provası sırasında 1994 yılında her gün Ercan'ı anlatırdı.
Tanrım.
Ercan şöyle yaptı, Ercan böyle yaptı, Ercan şunu şöyle yıkadı, bunu böyle katladı, bunu böyle doğradı. Şu konuda konuştuk falan filan. Yani ben o prova sürecinde tek kişilik bir oyun çalışıyordum o zaman da, Cam Bardaklar Kırılsın, 23 yaşındaydım. O zaman bana çok anlattı. Ya dedim bir gün, ya o kadar çok şey böyle, hani bir roman okursunuz ve o roman kahramanla böyle bir platonik bir şey yaşarsınız ya tanımadığınız halde.
Evet.
Yani onun gibi bir şeydi o. Anlattığı profili derhal tanımam lazım dedim. Ve sonra da işte aradan bir 3-4 ay geçti. Rahmetli Yılmaz Onay'ın evinde bir yemekte karşılaştık ve
O bir kumpas mıydı acaba sana? Yani arkadaşın ön mü gördü sizin ikinizin çok iyi olacağını?
<laughs> Yılmaz abi beni de davet etmişti yemeğe, Ercan'ı da davet etmiş. Hepimizi tanıyan çok önemli bir tiyatro adamıydı.
Ha.
Rahmet olsun buradan kendisine.
Allah rahmet eylesin.
Ve orada düşündüğüm, hayal ettiğim, bana anlatılan kişiyi gördüm ve zaten görmeden önce bir zihnimde bir Eros bir şeyler yapmıştı yani aşk.
Aynı şey onun için geçerli mi?
Evet.
Vay.
Evet, çünkü tanıştıktan sonra Ergin Günçe diye çok önemli bir şair vardır. Onun kitabını bana hediye etmişti, şiir kitabını. Şöyle bir cümle yazmış. En sevdiğim şiir kitabını en sevdiğim ünlem işareti arkadaşıma parantez içinde olacak galiba hediye ediyorum diye bir cümle. O cümleden de anladım ki ben yalnız değilim bu hislerde yani. <chuckles>
Bundan sonra bir şey söylenir mi? Bence söylenmez. Çok güzel ya. Bunu böyle evet.
Öyle devam ediyor yani.
Ama anlatırken de hala gözünden ışık çıkıyor kadın.
Ya.
Evet, böyle böyle ışık çıkıyor hem de.
<chuckles> Seviyorum, ne yapayım? <chuckles>
Seviyorum. Bin şükür. Ne kadar güzel. Ama biliyor musun, bence senin enerjinin, o duruşunun, o sükunetinin en büyük sebebi de bu. Sevginin hakkını vermiş olmak ve hala kalbinin çarpıyor olması. Bir kadın için bence çok güzel bir şey.
Zahmetli bir şey aşk, sevgi. Yani zahmetli, hiç kolay bir süreç değil o. Yani böyle dört başı mamur sürekli bir aşk durumu değil ki. Yani hele bu evliliğe dönüştüyse onun formatını değiştirmek lazım.
Değil mi?
Format atmak lazım, güncellemek lazım aşkı içinde tutarak.
Evet.
O zaman oluyor zaten.
Evet.
Yoksa hani kolay bir iş değil. Öyle durmuyor orada yani o.
Mesele de zoru başarmak zaten.
Tabii.
Marifet orada. Yoksa kolayı herkes yapar.
Evet. Evet, evet, aynen. Öyle.
İyi ki varsın. Çok güzel olsun her şey.
Kar.
Topuzunla bir sürü <laughs> işte seni görmek istiyorum. O topuzunu da seni de çok seviyorum.